Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox oynuyoruz ve yanımda Mehmet Alp var. Hoş geldin Mehmet Alp.
Hoş bulduk Ege.
Evet arkadaşlar, bugün BOARD LİFE oynuyoruz. Yani tahta ömrü. Şimdi ilk ne oynayalım Mehmet Alp? İlk bak, ilk XOX, ilk XOX.
Tamam. Tamam.
Gel bak buradayım. Gel.
Okey.
Dur şuraya geç.
You win.
Heh. Şimdi
Başladım.
ben de başladım.
Nobody won anything here. Nobody won anything here. Nobody won anything here.
<laughs> Bitti, gel.
Olmadı.
You win.
Şimdi ne oynayalım? Dama oynayalım mı, dama?
Tamam, birazdan oynarız.
Tamam.
Adamlar var çok damada.
Bekle, gel satranç.
Sonra satranç oynayalım.
Tamam, şimdi şurada hani bir tane vardı ya. Gel gel şu oyun.
Nasıl ya?
Bu. Ben kırmızıya geçiyorum.
Tamam.
Kırmızı benim uğurlu rengim. Oh yeah! Kazandım.
Kazandın mı? Ben oyunu tam kavrayamadım.
Şunlara vuracağım. Oh yeah! Sarı şeylere vuracağım.
Bir de son olarak burada da oynayalım.
Tamam, bekle. Geleyim. Başla. Yes! Şimdi ne oynayalım? Ne oynayalım Mehmet Alp?
Gel aşağı inelim.
Tamam. Gel. Şu şey hani hipopotamlar var ya, gel hipopotamlar oynayalım.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Başla. Çabuk çabuk. Bu oyun çok eski arkadaşlar. Allah Allah, benim oraya gelmiyor ya. Hop. O. Gel buraya. Hipopotam Yes. Yemedim onu. Oh. Aha ben kazandım. Gel.
Ana.
Şimdi oynayalım Mehmet Alp.
Gel şunu oynayalım. Bildin mi bilmiyorum.
Arkadaşlar bu... Dur. Gel geç. Şöyle.
Bir tane şunu koyalım. Bu böyle dursun.
Onu.
Yanına şunu koyalım.
Şunu şuraya.
Şu da arkada.
Şöyle. Şöyle gitsin. Arkadaşlar şimdi bakın. Bu taktiği yapın. Bakın. Şuraya koyun bunu. Şuraya koyun. Bunu buraya koyun. Tamam.
Ben bir kere
Ben de.
nasıl oynanılıyor ama?
Tamam mesela bak. Şu anda benim suya hücum attın. Yanlış yere attın. Ben de yanlış yere attım. Hiçbir gemi patlatamadım. Allah Allah patlamıyor ya.
Ya ne oldu? Tabii.
Dur şimdi. Hayır patlattım bir tane. Dur. Şuraya. Hayır ikinciyi de patlattın. O götürüyor mu yeter benim vallahi. Hadi sen de. Sen de. Aha.
Beni
Yes! Oo! Sen de? Aa, patlattı. Yes! Ben de patlattım. Hadi. Oo. Patlatamadık.
Lan sende.
Allah Allah ya.
Ana, benim 3 tane
Şimdi. Hop. Arkadaşlar bir kim kazanacak diye çok merak ediyorum. Mehmet senin kaç gemin kaldı?
İki gemim.
Benim de 2 var. Hayır. Abi bir tane kaldı senin. Benim de bir tane. Hayır.
That's it, man. Game over, man.
Ama Mehmet Alp kazandı.
Game over.
Çok iyi oynadık.
Çok eğlenceliydi.
Gel dama oynayalım.
Tamam, herhalde boşalmış oralar.
Oo, boşalmamış da. Neyse birisi kazanır illa. Bekleyeceğiz. Bakalım. A. Ne oynayalım o zamana kadar?
Gel satranç
Kalktılar kalktılar kalktılar.
Ege 4 ton var.
You win.
Tamam. Gel.
Bekle. Bekle, gel gel.
Ben dedim ya boşaldı diye.
Ha, tamam.
Başla.
Buraya oynayayım. Bu oyunu birazcık oynadığım için biliyorum.
Benim hadi hadi. Şuraya. Çıpa. Şöyle yapalım.
Böyle yerlere oynuyorum oğlum ben.
Hadi. Şurayı da yapalım.
Tamam.
Yok. Şunu kapatalım. Bekle. Şunu yapalım. Şimdi oraya yerse. Arkadaşlar ben çaprazlamayı çok sevmiyorum. Nedeni de ne bileyim değişik geliyor. Şu anda çaprazlama oynuyoruz ama. Kötü. Yani illa orada şöyle yemem lazım. Her türlü yeneceğim çünkü orada. Yenileceğim daha doğrusu. Ye çabuk.
Hızlıca yedim.
Şimdi şunu kapat. Şöyle yap. Hadi geç oraya, geç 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 geç.
Kral bunu bilmiyorum.
Arkadaşlar şimdi çocuk dama yapacak ya. Şuraya geçerse çok sıkıntı.
You win.
Hadi ye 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 ye. Sorun yok. Geride gidemiyoruz. Şunu kapat. Şöyle yap. Hadi.
Dama.
Dama yapınca ne oluyor?
Dama istediği gibi gidebiliyordu arkadaşlar. Öyle diyebiliyorum ben. Yok, dama yenmiyor. Dama yenilmiyor. Ben buradan oynatmayacağım onu. Ben kaçtım. Merhaba. Dama da yeniyormuş, Allah kahretmesin, al. Hadi.
Oynayacak yer yok. Başka dama yapmaya gidiyorum.
Hocam bu başka damayı da yapacak he.
İkinci damayı yapmayı planlıyorum.
Kaçır. <laughs> Hayır. Normal dama daha eğlenceli arkadaşlar. Ben de bu çapraz dama olduğu için mini dama daha güzel. Şöyle yapalım.
Ha, şimdi sen benden kaçacaksın.
Kaçtık.
Kaçtın.
Dur. Şuraya.
Kaçtın.
Buraya.
Oynattır şimdi.
Buradan comeback atsam ne güzel olur var ya.
Tam beklediğim şey yok kardeş.
Hocam ben şuradan bir sıyrılsam iyi edeceğim. Merhaba. İyi misin dayı?
İyiyim dayı.
Hayır, dama şu an sadece kaçmaya oynayacağım.
Aha, zaten sadece öyle yapman lazım. Ama o da bir yere kadar.
İyi misin dayı?
İyiyim dayı.
Arkadaşlar. <laughs> Ya. Hocam.
Hocam ne hocam?
Hocam. Hocam notuma. Hocam notum 1 çıktı. Sen ne yapmışsın be? Kaç. Oğlum ben kapana kısıldım.
Aha, şu anda yapacak bir hamlen yok.
Şöyle yapsak öldük zaten.
You win.
Aferin sana.
Damayı bilmiyordum.
Kazandım.
Dama şey. Ben sana çapraz dama değil de daha güzel bir dama öğreteceğim. Gel satranç.
En sonunda da satranç
Mehmet Alp satrançı fena oynuyor arkadaşlar. Satranç turnuvasını kazanmış bir kere.
Yok. Yarı finale kaldım. O da dördüncülere karşı oynatılıyor ya.
Yarı finale mi? Sonra kim yendi? Çık lan ben. İyi misin dayı?
Ayaz diye bir çocuk aldı.
Ayaz. Hadi.
Ya. Ha bende mi?
Şöyle yapalım.
Sıra sende zannettim.
Mehmet Alp her türlü şahmatın bir yolunu bulacak arkadaşlar. Mehmet Alp fena oynuyor.
Çare bırakmayacağım sana. Piyon fedası.
Ya oradan sen de beni feda edeceksin ama.
İşte.
Hop. Ben de piyon feda ettim. Yok. Ya hadi bir taştan zarar gelmez ya. Bir taştan zarar gelmez.
Bir taştan zarar gelir.
İki taş oldu da neyse hadi. İyi misin dayı?
İyiyim dayı.
Allah Allah ya. Bu dakika. Ben de bekletmiyorum ki zaten.
Beklettirmeyeceğim zaten ben sana. Şimdi çok güzel bir hamle yapacağım. Yapamadık. Lan ne yapacağım?
Hocam oraya gitme sen.
Şimdi tamam.
İyi misin dayı?
İyiyim dayı.
Şuraya bir oynayalım.
Bunu burada oynarız. Alırız.
Arkadaşlar şimdi
Dayı puanımızı alırız.
hocam oraya geçsen beni zaten yiyeceksin. O yüzden süren bitiyor.
Bırak, sal. Sal.
Ne oynadın lan?
Boşu boşuna taş feda ettik şimdi.
Yok aslında boş boşuna değil.
Boşu boşuna.
Yok. Çok güzel bir hamleydi.
Abo! Gel. Merhaba. Hocam ayıp olmuyor mu? Ben diyorum arkadaşlar, bu çocuğu yenmek imkansız. Bu çocuğu yenmek imkansız. Bu satrançta birisi yenemez bunu. Bizim yaşımızda kimse yenemez bunu. <laughs> Ayaz hariç.
Ayaz da zaten beni yenemedi ki. Dördüncü sınıflarla beraber oynuyordum. Dördüncü sınıfa yenildim.
Sen de 4. sınıftın ki. O zaman.
Yok yok, üçüncü sınıfken.
Şunu sarı yapalım arkadaşlar. Aa.
Muhabbet kaldı.
Mavi de kalıyor ya o. Mehmet Alp'in en sevdiği renk benimki de sarı arkadaşlar. Yalan söylemiyorum, gerçekten sarı. Gel. 4 kont.
En sonunda bunu oynadı.
Ve videoyu bitireceğiz.
Acaba kim yapar?
Hadi.
Hareket etmiyor, hareket edemiyor.
Başla. Hadi.
Ha, bende miydi sıra?
Hop şuraya.
Nobody won anything here.
Kazandım.
Hayır. Kazanamayız.
Oğlum dörtlü yaptım.
Ben de 4 yapmıştık. Aa! Tamam. Hadi reset çek.
Ama öldü.
Öldüm, reset çektim şurada. Gel Mehmet Alp. Biraz çay kahve içelim. Gel şöyle şurada.
Oynadık lan. Çok eğlenceliydi oğlum.
Evet, eğlenceli. Arkadaşlar gerçekten eğlendik. Gel Mehmet abi otur. Kuş bahçesi. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadar da görüşürüz. Bay bay.